Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten yatırımsız bir şekilde nasıl Tron kazanabileceğinizi anlatacağım. Yeni çıkan bir sistemle daha karşınızdayım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken herhangi bir borsadan bir Tron adresinizi buraya yapıştırmanız. Ee, ama tek bir hakkınız var, yani sonradan değiştirme hakkınız olmuyor maalesef. Hangisini buraya kaydettiyseniz sadece ona çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya daha önceden kaydetmiştim. Trust Wallet hesabımdaki Tron adresimi kopyaladım. Buradan Start'a basıyorum. Böyle sistemler genellikle sadece e, sizin yatırım yapmanızı istiyor. Yatırımsız da kazanç var ama daha az. Yatırım yaparak daha çok kazanabiliyorsunuz. Tabii biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz ve önermiyoruz da, yatırımsız varken niye yatırım yapalım, değil mi? Tek yapmanız gereken Tron adresinizi buraya kopyalamak ve giriş yapmak. Sadece sonra bunu unutuyorsunuz. Ee, bir ara gelip çekim yaparsınız arkadaşlar. Çekim limiti az. Buradan Withdraw'a basarak gösterelim size. Minimum çekim limiti beş Tron. Burada gördüğünüz gibi. Max'a zaten ulaşamazsınız. Site o kadar dayanmayabilir. Minimum beş Tron ulaştığınızda çekim yapabileceksiniz arkadaşlar. Buraya beş yazarsınız. Ve confirm dediğinizde yaklaşık beş on dakika içerisinde Trust Wallet hesabınıza gelir. Yani herhangi bir borsaya gelir. Ben Trust Wallet'te kaydettiğim için diyorum. Burada diyor şu anki balansınız yeterli değil diyor. Tek yapmanız gereken buraya bir Tron adresini yapıştırmanız ve giriş yapmanız. Yatırım yapabilirsiniz. En az beş Tron yatırabiliyorsunuz ve yüzde iki yüz kazanç sağlıyor. Öyle iddia ediyor kendini. Yani öbürsü gün on Tron'unuz olabilir. Ama biz bunu önermiyoruz, tavsiye etmiyoruz. O size kalmış artık. Buraya yatırım yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken dediğim gibi sadece giriş yapmak ve beklemek. Peki bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.